Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yapacağım.
Bugün kum boyama yapacağız.
Pırıl'ım yapacağım.
Biz böyle Pırıl'ın bir seti varmış, onu satın aldık.
Şimdi açıyoruz.
Daha öncesinde de 3 tanesini boyadık değil mi Simirna? 3 tane boyadık.
Evet, şimdi açıyoruz.
Elimizde kalan kartlara göre bakalım hangilerini boyayabiliriz.
Ama ben de arkadaşlar yapacağım.
Tamam, sen de yap.
Ama
Bakalım şöyle neler çıktı. Bakın.
bana var. Bakın.
Pırıl'ın çizgi filmi var ya, onun arkadaşları, elimizde 3 tane mi kart kalmış?
Bana var. Ama ben de var arkadaşlar.
Bir tane de burada var, 4.
Ay arkadaşlar.
4 tane boyama kartımız. Efendim Alinda.
Ben arkadaşlar.
Evet, bu artan kumları böyle bir poşete koyduk.
Arkadaşlar.
Bunları da sonra arka planda kullanıyoruz. Evet Simirna.
Bakın ben iki tane pırıl boyadım. Bunu Alinda boyar ya da babam ya da
Evet, Simirna hep pırılları boyadı. Hatta birazdan onları da gösterelim.
Arkadaşlar bak ama bana var.
Bakalım Alinda. Evet, güzel Alinda.
Uzaylıları mı boyasam yoksa bunu mu boyasam?
Bu Pırıl'ın hangi arkadaşıydı acaba? Arkadaşlar bunları böyle sırayla çıkarıyoruz.
Ben bunu yapacağım ama.
Sonrasında döküyoruz. Bunlar zaten sticker kağıtlar.
Ama ben bunu.
Oluyor.
Ben bunu yap.
Çok güzel oluyor. Böyle renklerimiz var.
Ben bunu.
10 tane renk. Hepsi de çok güzel.
Ama
O zaman yavaş yavaş başlayalım. Bakalım Alinda bir yerlerini çıkardığını söylüyor. Neresini çıkarmış?
kenarına.
Kenarlarını çıkarmıyoruz aslında. Simirna neresini çıkarıyor?
Şurası.
Arkadaşlar böyle boyayacağımız yerleri yavaş yavaş çıkardığımızda daha kolay oluyor değil mi?
Evet.
Biz ilk başta komple açtık yani Simirna beni beklememiş.
Var. Arkadaşlar bakar mısınız?
Komple açmış ve o kartımız araya gitti maalesef. Onu hiç boyayamadık.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Komple gitti çünkü. Böyle biz bir tane küçük bir kürdan alıyoruz elimize. Ama hayatım kenarlarını keşke şimdi çıkarmasan.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Biliyorsun karışıyor. Ha, yüzünü mü çıkarıyorsun?
Çıkıyor. Hayır.
Bak şimdi kenarı böyle dursun.
Abla bıraktım.
Bir dakika. Burası neresi? Saçı galiba. Tamam, bu kenarı değilmiş.
Evet, saçı.
Bu saçıymış. Önce şöyle bir saçlarını açalım.
Sarı boyayacağım.
Kenarlarını açmayalım, tamam mı? Sonrasında çok karışıyor çünkü.
Ben sarı boyayacağım.
Bir dakika arkadaş. Evet, şimdi Simirna ilk
Baba, baba sen
Niye dört tane aldın sen?
saçına döktü.
Yapacağız o çizgileri.
Evet, ben de bir tane seçtim.
Dur.
Bayıcım burada ne işi var?
Arkadaşlar nasıl oluyor?
Bakalım hemen Simirna'ya.
Sapsarı yapacağım.
Vay! <laughs> Bir de kumlar böyle simli, çok güzel.
Dur Alinda. Ben şimdi açayım sana.
Evet.
Ben de bunu seçtim. Ben de bunu yapacağım şimdi.
Babama pırıl.
Kum boyama nasıl yapılıyor?
Baba şimdi.
Bakın şimdi şu telefonu bir keşke tutabilsem.
Evet. Pembe mi yapacaksın?
Mesela böyle nereyi boyayacaksak ben kürdanla tercih ediyorum. Herhangi bir şeyle de açabilirsiniz.
Babam ama nerede var?
Şöyle şuradan mesela ben burasını boyamak istiyorum.
Baba ama nerede var?
Bakın şimdi şurasını
Nasıl oluyor?
Şimdi Alinda dökelim mi?
Bakın.
kaldırdım. Şurası şu an açık. Wow, Simirna yine harikasın.
Evet.
Şimdi mesela gözlüğünü ne renk yapsam şuradan seçelim.
Hangi?
Bence gözlüğü siyah olsun uzayın.
Baba ama ben yaptım anne.
Bakın şimdi aldım ben bunu.
Tamam
Nerede
Şuralara
başka.
kürdan?
döküyorum.
Kürdan nerede?
Burada hayatım, al bakalım. Şimdi görüyoruz.
Şimdi neresini yapsam? Gitarımı yapacağım.
Şöyle bunları dağıtıyoruz çocuklar.
Evet, öyle yap. Hı.
Dağıtıyoruz. Evet.
Nereye götüreceksin?
Ve biz fazlalık kumlarımız için şöyle ufak bir bardak altı veya kase herhangi bir şeyler kullanabilirsiniz.
Şuraları gel bakayım. Dur.
Çünkü çok fazla fazlalık kum çıkıyor.
Bekle.
Onu bir göz önünde bulundurun.
Heh. Vur böyle hafif hafif.
Mesela şimdi bakın bu yapışkanın
Aferin.
Arkadaşlar.
ayrıldığı yerden yapıştı. Bir dakika Simirna, şöyle dökelim fazlalığını.
Bekle.
Döktüm.
Heh, aferin.
Bakın şimdi benim açtığım yere tamamen kumlar yapıştı.
Çok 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 oldu. Dur. Dur, dur, dur.
Ben şimdi gitarımın şuralarını aç.
Evet, azıcık.
Simirna şimdi buralarını açmış, oralarını boyayacakmış. Evet hayatım, görelim ne renk yapacaksın gitarını. Hatta bakın şu gözlükte eksik yerler kalmış. Onlara da şöyle döktüm. Yine bir deniyorum.
Siyah. Siyah yap.
Ve şimdi bekleyelim. Bak şimdi.
Arkadaşlar siyah yapacağım gitarımı.
Tamam, şimdi seni de çekeceğiz.
Heh.
Evet.
Şimdi böyle böyle böyle.
Şöyle. Şurasını açmamışım. Şimdi orayı da açacağız.
Böyle.
Bakalım Simirna gitarını nasıl yapıyor.
Evet, yap sen de böyle Alinda.
Wow. Bakın onlar da Alinda kenar çizgilerini komple açtığı için şu anda sadece kenar çalışması yapıyorlar. Çünkü şu kenarları açtığımızda arka planı yaptığımız zaman karma karışık oluyor. O yüzden kenarları açmayın ya da en son hepsini boyadıktan sonra kenarları kaldırın.
Nereye atayım bunu?
Siyahları buraya atalım hayatım.
Tamam.
Bakın şimdi nasıl oluyor görelim. Biraz daha şöyle vur.
Şimdi
Evet, bakar mısınız? Sadece açtığı yere yapışıyor.
bitti. Şimdi bakalım.
Evet, harika görünüyor. Hatta durun, ben şimdi kızların odasında Simirna'nın ilk boyadığını size göstereceğim. Bunları duvara astık. Simirna'nın ilk boyadığı pırıl buydu. Yarısını böyle beyaz çalıştık. Diğer yerlerini gökkuşağı gibi. Bu da Alinda'nın arkadaşlar. <laughs> Ya Alinda çok sabırsızdı, hiç beklemedi ve böyle bir şey çıktı ortaya. Ama Simirna çok güzel yaptı. Buna da Simirna dün çalıştı arkadaşlar. Bununla böyle mesela bütün artan kumları rengarenk biriktirdik. Arka planı böyle yaptık. Gözlerini çok açtığı için gözlerini yapamadık bunda. Yani mesela o kenar çizgileri derken aslında anlatmak istediğim buydu bakın. Bir şuna bakın. Bir de şuna bakın. Arada çok fazla fark var. O yüzden diyorum ki kenar çizgi ya da şu mesela, o da aynı şekilde yanlış oldu. Şimdi buraya geri döndük. Bakalım. Şu anda Simirna...
Açalım saçlarını.
Oo, bakabilir miyiz resminize? Harika görünüyor.
2.
Uzayın komple kenar çizgileri hazır. Şu an uzay artık kırmızı etrafı. Artık içini istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Simirna da böyle ilerliyor. Ben tabii sadece gözlüğünü yaptım. Şimdi bir yerini daha açacağım ben.
Ben
Ah, kağıdı al. Aferin.
Pırıl'ın arkadaşının bacağını pembe renk yapacağım.
Al bu kağıdı da.
Tamam.
Aferin.
Ben de şimdi bu tişörtünü açtım bakın.
Al bu kağıdı da.
Yapışıyor. <laughs> Şimdi bu turuncuyla yapacağım burasını.
Şöyle.
Heh.
Şöyle bakın.
Şimdi sarı yapacağız.
Döküyorum her yerine.
Tamam mı?
Anne ben de şöyle bak.
Döktüm. Efendim? Geldi. Şimdi az gelen yerlerine de dökeceğim.
Hayda.
Sonra dediğim gibi böyle parmaklarınızla onları iyice dağıtın, yapışsın onlar.
Heh. Şimdi böyle yap.
Nasıl oluyor arkadaşlar?
Bakalım. Simirna harika gidiyorsun. Pantolonun pembe çok güzel.
Evet.
Çok iyi gidiyorsun. Şimdi bakın ben bunu yaptım. Şu anda dağınık görünüyor ya. Bunu böyle buraya döktüm ve bakar mısınız? Muhteşem görünüyor şu anda.
Annemin ya.
Çok güzel görünüyor.
Şimdi hangi renk?
Şimdi neresini? Şimdi saçlarını açmak istiyorum.
Ben tekrar.
Sarı yapacağım. Evet, ben şimdi neresini açtım? Saçlarını açtım arkadaşlar. Şimdi saçlarını sarı renk yapmak istiyorum. Sarı rengimiz nerede?
Arkadaşlar bakın.
Bakalım Simirna'ya. Ya Simirna harika gidiyorsun. Bence sen bu işi çözdün değil mi?
Evet.
Bence de çözdün.
Tamam. Al sarı.
Harikasın. Sarı rengi alıyorum
Dur.
Saçımı
Dökelim bunu.
şimdi.
mı boyayacağım?
Bakalım Uzay, diğer Uzay nasıl? Uzay, Alinda bütün peçeteleri <laughs> yırtmış, parçalamış. Alinda nereye geliyorsun?
Ben şimdi ben baba
Şimdi
Neyi seçti?
beyaz.
Yeşil mi seçti? Ben de şimdi Uzay'ın saç beyaz, burada beyaz.
Beyaz nerede?
Evet, şimdi saçlarını açtım ben. Simirna ne yapmış bakalım.
arkadaşlar
Harika gidiyorsun Simirna'cığım. Alinda burada ne yapmış? Bütün peçeteleri parçalamış. Alinda! Ne oldu anneciğim?
sıkıldı canı bence.
Ne oldu?
Baba sen baba sen pırılı boyamayacak mısın?
Bakalım onlar da saçlarını sarı yapıyor. Ben de şimdi sarı rengi seçtim Uzay'ın saçları için.
Baba sen boyamayacak mısın?
Boyuyoruz biz Alinda ile beraber.
Sarıyı şöyle dökelim iyice.
Gözlerini ne renk yapalım?
Arkadaşlar çok eğlenceli değil mi ya?
Yeşil.
Stres atıyor insan bunu
Yeşil.
Yeşil.
yaparken.
Al. Aç.
Şöyle hepsini
Arkadaşlar şimdi gitarın şurasını yapacağım.
dağıtıyorum.
Arkadaşlar şimdi gitarın şurasını yapacağım.
Aa.
Evet, oralara bakalım. İnce çalışma galiba şuralar değil mi?
Sanırım.
İnce çalışma var oralarda. Şimdi saçlarını yaptım.
Aa.
Fazlalıkları yine şuraya döktüm.
Aç onu.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yapılıyor. Biz şimdi devam edelim. En son hallerini size göstereceğim.
Heh, aferin.
Bakalım kimin resmi çok güzel olacak. Hangimiz kazanacağız acaba?
Evet.
Hangimizin resmi güzel? Evet. Benim son hali böyle oldu.
Evet arkadaşlar. Bakın. Benimki de böyle.
Simirna'nınki de böyle oldu.
Alinde'ninki.
Alinda ve babasınınki şu şekilde. <laughs> Yine de güzel yani olmuş.
Aa, şurasını yapmamışsınız.
Bence iyi.
Şu kenarlarını.
Ben de şöyle yaptım. Şuraya yanlışlıkla turuncu döktüm, artık çok geç kaldı.
Beyaz. Beyaz kalmasını istediğim yere kum dökmüyorum.
Şöyle ki şuraya başladım yavaş yavaş, arka plan beyaz ama görünmüyor. Arka planı da böyle yavaş yavaş açarak yapıyoruz. Öteki türlü çok karışıyor yoksa. Gördüğünüz gibi çok karışmış. <laughs> Bakın arkadaşlar, biriktirdiğimiz kumlarla şöyle arkayı yapıyoruz. Ziyan olmuyor yani, biriktirerek ve yavaş yavaş açarak ilerliyoruz. Nasıl istiyorsak. Mesela Simirna şöyle bir çalışma yapıyor.
Arkadaşlar.
Bakar mısınız? Harika gidiyor Simirna. Efendim Alinda.
Arkadaşlar bak bu böyle.
Ne renk o Alinda?
Pembe.
Mor.
Boyama.
Mor. Pembe nerede Alinda? Pembe.
Dün olmalarında söylemiştim pembeyi.
Pembe nerede?
Bak.
Vay pembe. Evet. Uzayımın arka planını böyle boyamayı tercih ettim. Kenar stickerları en son çıkardık. Bakın hiçbir şey kaybolmadı, görüyor musunuz? Sadece şu kolu birazcık kayboldu. Şurası. Olsun, o da çok önemli değil bence. Arkasını böyle yavaş yavaş açıp rengarenk yapmayı tercih ettik.
Nasıl?
Simirna da bu şekilde ilerliyor. Simirna'nın harika oldu ama gözlerini boyamayı unutmuşsun. Sanki, değil mi?
Boyadım.
Biraz da grip olduk ailecek arkadaşlar.
Ayağıma kaydı.
<laughs> Çok gribiz gerçekten.
Şimdi pembe boyayayım.
Hepimiz hasta olduk. Nasıl diyorsunuz yani? Şurası mesela beyaz ama fotoğrafta görünmüyor. Aslında gerçekte çok güzel parlıyor bakın. Simli gibiler zaten.
Zaten simliler.
Şöyle yaptık. Evet, zaten simliler doğru. En son şöyle bir silkeleyelim. İşte böyle. Bunu da odaya asacağım. Bence güzel oldu. Simirna'nınki ama en iyisi ya. Çok güzel bir şey yapıyor bence.
Bu neydi?
O neydi? Pembe.
Bu neydi?
Evet, biz kum boyamamıza devam edelim.
Bakın.
Simirna'nın son halini size göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel Simirna'cığım.